Babam yaptırmış bu beşiği. Abim de ben de bunda büyüdük.
Halide Hanım, bakın biliyorum çok acılar çektiniz. Çok büyük sıkıntılar yaşadınız. Ben bunu anlıyorum. Ama ne olursa olsun aklınıza mukayyet olmanız lazım. Vallahi kahroluyorum bakın ben sizi böyle gördükçe.
Ne saçmalıyorsun Gülizar?
Hanımım vallahi bakın şunu demek istiyorum. Siz yukarıda bebek odası hazırlatıyorsunuz. Üstüne üstlük de almış bu beşiği de bebek odasına taşıtıyorsunuz. Ama Halide Hanım artık ortada bebek falan yok. Bakın bunu kabullenmeniz gerekiyor sizin.
Ne yani? Sen de benim delirdiğimi mi düşündün, öyle mi? Meraklanma Gülizar. Delirmedim. Bilakis. Aklım gayet başımda. Beşik Muzaffer Ali için. O yatacak.
Muzaffer Ali mi?
Yeğenimin vesayetini aldım. Yarın buraya geliyor. Bundan sonra bizimle yaşayacak. Hadi temizle şunu.
Olmaz öyle şey. Anası dururken, biz dururken nasıl o kadına verirler Ali'yi? Olmaz.
Olmaz ama hakim dediğini duydun. Kanun bile o soykadan yana.
Ne biçim kanunmuş bu? Ben kabul etmiyorum. Olmaz.
İster kabul et, ister etme. Yarın gelip alacaklar Ali'yi.
Vermeyiz biz de.
Vermeyiz, zorla alırlar. Koskoca Adana'da o soykanın karşısına dikilecek bir tane adam yok ki.
Bu da mı geleceğiydi başımıza?
Ağlama Zehra teyze. Çıkmadık candan umut kesilmezmiş. Ramazan. Sen gidip bir teyzenle konuşsan.
Ne konuşacağım Pakize ya? Laftan anlıyor sanki.
Ya ne bileyim işte. Belki insafa gelir.
Ya kurban olduğum ne insafa gelmesi? Hiçbir yere gelmez o ya. Vicdanını kaybetmiş benim teyzem ya.
E ne yapacağız peki? O kadının gelip Ali'yi almasını mı bekleyeceğiz?
Ölürüm de vermem oğlumu. Cesedimi çiğneyip alır ancak.
Hayrola kardeş, nereye gidiyorsun? Allah Allah. Ne oldu ki ne? Ben bakıp geleyim hele şuna.
Getirdin parayı. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Anca bu kadar birikti.
Ne kadar yazıyor burada? Ha? Bu imza senin değil mi?
Benim.
Ha. Burada yazan ödeyeceksin o zaman Asuman Hanım. Bu verdiğin para devede kulak.
Daha fazla vakit lazım.
Olmaz. Senedin vakti 3 gün içinde doluyor. 3 gün içinde parayı ödedin, ödedin. Ödemedin kellen elden gider. Biliyorsun, ağanın acıması yoktur.
Yettiniz be. Tehdit tehdit. O an bu kadarını verdiğime şükretsin. Zorla imzalattı bana o senedi.
Sus lan! Senin... 3 gün Asuman Hanım. Unutma. 3 günün var. Paranın tamamını ödedin, ödedin. Ödemedin, ölüm fermanını imzalarsın.
Asuman Hanım. Asuman Hanım. Asuman Hanım. Asuman Hanım. Asuman Hanım. Kalk. Asuman Hanım. Ha? Abo.
Ya bu kalktı gitti. Nereye gidiyorsun diyorum, hiçbir şey söylemedi. Senden kardeş diyor. Deli gibi koştu gitti.
Sakın bir delilik yapmasın.
Anam.
Çiftliğe mi gitti ki?
Abo. Eğer ciddiye gittiyse kesin bir delilik yapacak. Ben gidiyorum.
Bırak yapsın. Birisi haddini bildirsin soykaya.
Ne biçim konuşuyorsun Cemşir? Daha beter işler mi gelsin başımıza ha? Yetmedi mi?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.